Kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bir uçalım. Aha. Şaka yapıyorsun gerçekten mi ya? Neyse, olur. Olur. Olur böyle şeyler. Olur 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 olur. İlk maça kayıpla başlamak istemiyorum gerçi ya. İşte bana vurmasa hani arkadaş bana vuruyor. Bana vurmasa çok güzel devamını getireceğim de. Bana neden vuruyor sapık gibi, ben onu anlamış değilim.
Şuradan evet. Direkt aşkımız başladı arkadaşlar. Bu maçı vermem diye düşünüyorum ya. Daha aynen öyle. Şimdi tutar mı? Kaleye gider mi ki tutsun? Kaleye mi gider o top? Ama o vursun. Duvara bile vursa o top kaleye gider. Neden? Çünkü rakip takım vuruyor. Bak nasıl? Hop. Sıkıntı yok. Hala benden yana bir problem yok. Sadece bir gol fark var aramızda. Onu da kapatırız diye düşünüyorum. Abi adamın vuramayacağı zaman da beni bozacağı tutuyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Aynen öyle kardeşim. Tamam. Güzel. Çocuk bana bir vurmazsan iş yapacağız. Gol atacağım ben de. Ama bana vuruyorsun. Bana bir vurma. Beni bir sal. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Bak. <laughs> Ulan size göstereyim derken kendi duvara çıktım ya.
Aynen aynen.
Ne dedim abi? Adam öyle X bir yerden bir koydu. Direkt tak bizim kaleye. Gol mü? Gol tabii. Güzel. Bu arada ben bu maçı vermem he. Yani öyle bir... Yani vermem. Vermemem <laughs> lazım. İlkten bir kayıpla başlamak istemiyorum arkadaşlar. Doğruya doğru. Güzel, güzel. İkidir başta top kaybediyor arkadaşımız. Bunu da ben kaybedecekmişim gibime geliyor. Ortada kaldı ama bir kısmını aldı. Tamam. Şuradan bir gidelim bakalım. Şimdi şuradan bir içeri aldık. Şuradan bize gelecek. Ah geliyor zannettim ya. Bu ne oğlum? Aynen öyle. Daha başka nasıl güzel bir pas atabilirdim ki? Yani adam topa giderken bile bana vurmayı ihmal etmiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani topa giderken bile tamam kardeşim sana gene biz bir istikakını verelim der gibi. Gene bana dokunduruyor gene. Ha. <laughs> Neyse olabilir. Maçtır. Yenmek de var, yenilmek de var. Tamam izlet. İzlet. İzlet canım kardeşim. İzlet güzel kardeşim. Ha, bir dakika 40 saniyemiz var. Sen bir gol daha atarsın bize. Tamam.
Abi bir vurmaktan bana bir vazgeç, gözünü seveyim vazgeç ya. Güzel. Güzel güzel güzel. Çok güzel arkadaşlar. Soğukkanlılığımız ve sakinliğimizle güzel temiz bir gol attık. Aramızda bir fark var. Kapanmayacak bir fark değil. Ama biraz agresif oynarsam bu çocuğa karşı baskın çıkabilirim diye düşünüyorum. Tamam. Çok iyi. Anladım artık oynayış tarzını. Bu arada o gol girmez. Ama o arkadaş vursaydı bu şu an goldü bu arada. Onu da söyleyeyim. Ulan öyle bir top kaldı ki burada. Evet, dediğim oldu arkadaşlar. Oradan vursa girer diyordum. Abi beni bir sal be. Gerçekten beni bir sal artık, yeter be. Yedik mi bir de? Aynen. Sağlık olsun. Sağlık olsun diyelim. İlk maçımız lose'la başladı. Sıkıntı yok. Adam hakkında yendi sonuçta.
Ben bu maçı vermem ha. Yani.
Güzeldi. Güzel, keyifli bir maçtı. Keşke rövanş atma gibi bir mevzumuz olsa bu arkadaşlar. Neyse. İkinci maça girdik arkadaşlar. Bakalım bu da lose mu olacak, win mi olacak? Ya da 3'te 3'ünü hepsini lose mu yapacağım? Gene aynı hatayı yaptım ben galiba. Hop. Abi çıkardı o ya.
Tabii efendim.
Sağlık olsun. Dakika 1 gol 1 dedikleri bu olsa gerek. Dakika 1 bile olmadı. Tamam, beni bekliyor. Taktik yapıyor. Tamam. Enayi güzel kullandık. <laughs> Ya da bilmiyorum yani, öyle bir taktik mi yapıyordu ya da AFK mıydı bu? Ama burada oynadı galiba. Yok, gaza basmadı mı burada? Bilmiyorum. Oynamıyor mu şu an? Oynuyor. O tamam. Belki o kaleye gider. Hop. Böyle yapsak olmadı. Yok. Yok arkadaşlar, zaten hani ben şaşırmıyorum böyle olunca, biliyorsunuz. Hop. Hemen gitmemiz lazım. Hop, şöyle bir dağıtalım ilgisini.
Tamam. Çok güzel. Teşekkür. Ah ulan, ah ulan. Saniye ya. Sıkıntı yok. Şuradan şunu bir alalım. Şuradan şöyle pıt diye vursak girer mi? Girmez. Oradan da zaten vuramayız. Korkuyorum beni patlatacak diyor. Öyle bir de araç sesi koymuş. Tamam. Sıkıntı yok. Oynaşıyoruz biz bu arkadaşlar şu an. Hop şöyle yapsak. Buradan da böyle pat diye vursak tutar mı be? Güzel tuttu. Bunu da tutar mısın? Güzel. Ben şu an kaleci eğitim veriyorum sanki. Onu oğlum. Bak bu da başladı evet arkadaşlar. Az önceki arkadaş gibi patır kütür vurmaya. Vurmayın abi. Abi öyle bir bet motor sesim var ki. Gerçekten duymamak için. Tamam. Bu hata bize pahalıya mal oldu mu? İstemeden patlattım bu arada. Şöyle gösterip şuradan vursak. <laughs> Hiç şaşırmıyorum arkadaşlar bu arada. Çok samimi söylüyorum. Gram şaşırmıyorum. Tamam, benim bu adam defansif oynamaya çalışıyor. Topu beleşe bekliyor. Aynen öyle. Gelmiyor bu arkadaş ataklara. Yok, şimdi gelecek. Şu nitroyu almak için gelecektir. Şimdi geri döndü. Şimdi şuradan biz hop şöyle bir ah ulan. Çok büyük hata yaptım arkadaşlar ya. Abi bak adam 50 kere, bak ben 50 kere attım kaleye. Bir tanesi girmedi. Adam geldi böyle lap diye bir koydu. Bak 5 vuruş yapmışım, biri girmiş. İşte hani oyunun bana garezi var. Samimi söylüyorum var. Yoksa gerçekten öyle mi olacak? Bir maçın 3 maçı 3'ü de lose mu olacak? Gol mü be? Aha gol Atalay bak. Aldın golü koçum. Ne yapıyoruz biz şu an? Çok merak ediyorum gerçekten. Adamın oynayış tarzını hala çözemedim bu arada. Bu beni biraz... Oğlum her şeye dokunma be. Bu kadar meraklı olma be çocuk.
Tamam, heyecan yaptı. Ya biz de çok onun heyecanına güvendik. Tamam. Çok iyi.
Amogus.
Bak. <laughs> O da direkle bir ben arasında gitti geldi. Güzel burada. Güzel. Sakinliğimizi koruduk. Yedik onu. Adam 2 vuruş attı. İkisi gol. Ben 6 vuruş attım. İkisi gol. Evet. Biraz daha agresife takılmaya çalışacak galiba. Aynen öyle yapacak. Şu an nitromun olmadığına güvendi. Ama onun nitrosunu çaldı. Hop. Şöyle yapsak. Tam buna dokunsa da bir şey yapmaz. Dokun abi. Çok teşekkür ederim. Sen toparlanana kadar ben bunu atamam. Sana aksine pozisyon açarım git gol at diye. Sen de bunu yavru gibi atarsın. Yavru gibi atarsın.
Bruh.
Atamazsın.
Bruh.
Gerçekten mi? Şu an herhalde arkadaşımız şey, evet. Bu ataktan sonra abi kötü konuşmak istemiyorum ama bu arkadaş kıçına bal mı sürmüş gelmiş acaba? Yok. Vur koçum. Vur. Vur, gol atarsın sen. Yaparsın sen onu. Açarsın bir de o topu ortaya. Yaparsın, inanıyorum. Aynen yaparsın. O top sana doğru bir giderse bir de onu tutamazsan. <laughs> Gene direkt. Hiç şaşırmıyorum. Gram şaşırmıyorum. Evet, şuradan topu alalım. Bam. Evet, direkt golü attık arkadaşlar. Haberiniz olsun. Pıt. Bitti. Güzel. 3 maçtan biri kayıp, biri kazanma. 3. maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar, 3. ve son maçtayız. Bakalım bu maç yenecek miyiz, yenilecek miyiz? Oğlum dur dur. Daha 2 saniye geçti la. Bu maçın rengi anlaşıldı arkadaşlar. <laughs> Deyip direkt böyle FF veriyormuşum falan. Yok, vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz. Bakacağız. Bir rakibimizi bir koklamamız lazım. Bir rakibi bir yememiz lazım. O gol atıyorsa biz de atarız. İkimiz de sezon 7 elmas turnuvası kazananıyız. Kim kime çatlarsa diyoruz ama dur bakalım. Biz bu arkadaş adamı da çok kötü bozduk bu arada. Biz de bayağı bozulduk.
Tamam. Hiç sıkıntı yok. Şöyle ileri doğru açalım abi biz topu. Vurur mu? Ah ulan, ah ulan. Sıkıştırıp ileri doğru atacak zannettim. Tamam bak şimdi durdurdu o topu. Şöyle bir moral bozalım. Şöyle vurursak. Çok temizinden bir gol. Güzel. Acaba win mi geliyor? Bunu dedim yandık işte kardeşim. Şu an tamam. Moral bozduk en azından. Tamam. Adama en azından hakimiyet gösterelim. Aynen öyle. Dişisini etkilemeye çalışan. Aynen güzel kardeşim. Kim kimi etkiliyor göreceğiz şimdi. Adam geliyor. Ya da gelemiyor. O gelemiyorsa biz bozarız onun topunu. O top da kaleye gider mi? Gitmez. Ama adam vursa gider miydi? Giderdi. Güzel. Ortada havada kestim adamın topunu resmen. Şuradan şöyle vurup. Buradan da böyle geldik mi? <laughs> Şuradan şöyle vurup. Hoppam. Dur. <laughs> Ben çok sevdim şu an bu işi. İki tane kazma sanki maç yapmaya çalışıyoruz. Hop üstünden hop. Şükür. Şükür. Şükür arkadaşlar. Direktle benim aramda sıkıştı. Gene dışarı çıkıyordu o top. Şükür. Attık golü. 3-1. Buradan maç vermişliğim var. O yüzden hiç büyük konuşmayacağım. Yensek de bizim, yenilsek de bizim diyorum. Ama adam biraz agresife döndü sanki şu an. Abi sen ortaya açtın mı? Kim vuracak ortaya? Bir de onu hesaplamak lazım. Tamam. Bu arkadaş da defansif takılmaya başladı şu an. Şu hop şöyle bir... Abi bir de aha. Girmez o. Girmez o. Buradan çalımı koydum. Buradan bir koydum. Girdi mi? Direkle beraber girdi. <laughs> Güzel. Benim bir direk aşkım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direğe dokunmadan topumu sokmuyorum. Bunu kasıtlı olarak yapıyorum zaten. Falan diyormuş. <laughs> Şimdi 4-1. Hop. Yalnızca adam AFK'ydı. Bu olmadı. Bir dakika arkadaşlar, bu olmadı şimdi.
Teslim oldu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir ana menüye çıkalım. 3 maç attık. 1 lose, 2 win. Yani gene temiz olarak 2 kazanma, 1 kaybetmeyle bu videoyu kapatıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız hangi oyunu sevdiyseniz ya da o oyunun videosunun altına yorum atarsanız ben de sizin sevdiğiniz serileri bilirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Mutlu olun.